Yine bir Gülnihal aldı bu gönlümü.
Hemen hepimizin duyduğu, belki okurken kafamızın içinde tınısını hissettiğimiz o bestenin sahibi Hammâmîzâde İsmail Dede Efendi. Hammâmîzâde lakabı babasının hamam işletmeciliğiyle iştigal etmesinden, Dede Efendi ise Mevleviyye tarikatı müntesibi olmasından ileri geliyor. 1778 yılının Kurban Bayramı'nda dünyaya geldiği için de kendisine İsmail ismi verilmiştir. Gür ve güzel sesiyle henüz eğitimi esnasında keşfedilen bu yetenek, ilahici başı olarak merasimlere katılmış ve bunlardan birinde Anadolu Kesedarı Uncuzade Mehmed Emin Efendi'nin gözüne girmiş ve ilk hocasıyla tanışmıştır. Bir yandan da Yenikapı Mevlevihanesi'nin müdavimi olan İsmail Efendi, Mürşidi Ali Nutki Dede ve Abdülbaki Nasır Dede gibi devrin ileri gelenlerinden bolca istifade etmiş ve kendini yetiştirmiştir. Henüz 20 yaşındayken burada çileye soyunmuştur. Çile, Mevlevi tarikatında 1001 gün boyunca kişinin kendini toplumdan soyutlayarak iç muhasebesini yaptığı itikaf benzeri bir uygulamadır. Kendine has teamülleri vardır. Et yenmez, soğuk su içilmez, dünyevi ihtiyaçlar en aza indirgenir, sabahlara kadar namaz kılınır ve zikredilir. Mevlana Celaleddin çilehanelerden bahisle, gülüşler ağlayışlarda gizlidir. Asaf kişi, defineyi yıkık yerlerde ara nasihatinde bulunur. 3 yıllık çilesinin ikinci yılında Hammâmîzâde İsmail bu defineyi bulmuş olacak ki, ünü 3. Selim'e kadar gidecek olan Keçecizade İzzet Molla'nın Zülfündedir benim bahtı siyahım mısrağıyla başlayan türküsünü Buselik şarkı olarak bestelemiştir. Üslup ve melodik yönden muadillerinden öylesine farklıdır ki bu beste, 3. Selim Hammamizade'yi sarayına davet ederek onu tebrik ve taltif etmiştir. Rivayet edilir ki Dede Efendi çilede olduğu için saray daveti Mürşidi Ali Nutki Dede'ye iletilir. Nutki Dede bu davete irade-i şahaneleri baş üstüne. Ancak İsmail çilededir. Gece hariçte kalamaz. İstirham ediyorum. Herhalde akşam ezanından evvel dergaha iade edilsin ki çile kırılmasın. Emeklerine yazık olur diye karşılık verir. Musahip Ağa İsmail Efendi'yi saraya bu notla götürür ve durumu Sultan Selim'e bildirir.
Bunun üzerine Sultan Selim, İsmail Efendi'yi huzuruna hemen kabul eder, bestelediği Buselik şarkıyı iki defa ondan dinler. İsmail Efendi'ye ihsanlarda bulunarak gece olmadan dergaha yetiştirilmesini emreder. Hammâmîzâde İsmail, henüz gece olmadığı için yol üstü annesini de görmek ister. Padişahın kendisine vermiş olduğu keseyi annesine uzatarak, "Anneciğim, hamamı satıp parasını harcadığım için bana darılmıştın. Bak işte pirim bana ne ihsan etti," der. Kendisinin sarayla olan inişli çıkışlı ilişkisi de böyle başlar. Sarayda haftada iki kere düzenlenen küme fasıllarına hanende olarak katılması istenir. Saraydan Nazlıfer Hanım'la evlenir. Evliliğinin hemen ardından mürşidi Ali Nutki Dede'yi ve oğlunu kaybedince duygularını "Bir gonca femin yaresi vardır ciğerimde" mısrağıyla başlayan Bayati Murabba bestesine döker. İkinci Mahmut devrinde musahibi şehriyarilerden biri olarak padişahın sohbet halkasına dahil olur. Sultan Abdülmecit zamanında sarayın artık iyiden iyiye batı etkisine giren tavrına karşılık, rivayete göre artık bu oyunun tadı kaçtı der ve saraydan hacca gitmek için izin ister. Emaneti 1846 yılında Mekke, Mina'da teslim eder. Edebiyatımızın kuvvetli kalemlerinden Ahmet Hamdi Tanpınar, o, Türk musikisinin son büyük üstadıdır. Filhakika zamanında ve hatta daha ötesinde konuşan tek ses onun sesidir sözleriyle tanıtır Dede Efendi'yi. Kendisi de bir müzikolog ve neyzen olan Rauf Yekta Bey, Tanpınar'ı tasdik edercesine Türkler arasında yetişen musiki şinasların en muktediri yakıştırmasını uygun görür Hazret için. Nedir peki İsmail Dede Efendi'yi musiki şinaslardan en muktediri kılan? 294 eseri notasıyla birlikte günümüze kadar gelen bu nadide şahsiyet, ayin, durak, tevşih, savt, ilahi, peşrev, saz semaisi, kâr, kârçe, kâr-ı natık, murabba, semai, şarkı, türkü, köçekçe gibi dini ve diğer sahadaki hemen her biçimde eser vermiştir. Eserlerinde klasik uslubu koruduğu gözlense de melodik çeşitliliği ve estetik değerlerle yeniliklere de açık olduğunu göstermiştir. Musikiyi geniş kitlelere yaymak için küçük formlarda eserler de verdiği gibi türküleriyle de halk sanatına katkı sunmuştur. Dini eserlerinde ise ağır başlı ve akıcı uslubu yer yer manevi ilham ve cezbeyle birleşir.
Duygu geçişleri o kadar etkilidir ki Tanpınar, seviyesini kendi bulduğu insanı ferdi ıstıraplarından duaya, duadan ferdi hayatına, hatta eğlenceye, kıymetlerinden hiçbir şey azaltmadan taşır demiştir. Tüm bunların yanında dağarcığındaki eserleri aktararak geçmişin mirasının kaybolmasına engel olmuş ve birçok eserin günümüze kadar ulaşmasına bizzat etki etmiştir. Yine bezmi ıyşı vuslat dili bi karare düştü. Hattı lalinin safası gül ile bahare düştü.
Her zaman ol güzel.